Oyun canavarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2019 2020 serisi, belki aralarında 2018 2019 olabilir. Onun için kusura bakmayın. Kısa geçelim hemen. Nabil Dirar var. Platin kartı. Marka Isla var. İkinci seviye. Ferdi Kadıoğlu var. Üçüncü seviye. Luis Gustavo var. İkinci seviye. Deniz Türüç'ün platin kartı. Bu Luis Gustavo. Aynıları göstermeyeceğim. Vedat Muriç birinci seviye. Hücum attı. Bu da dur önce koyayım. Zanka'nın kimlik kartı gibi bir şey. Mesela burada şeyler falan yazıyor. Bu 2018-2019 mesela. Michael Frey tabi şimdi gitti Fenerbahçe'den. Şu 2019'ları bir atalım. Roman Nuçrader, bu da gitti. <laughs> Oyuncularımızı aldılar. Atıf Çençu, bu da gitti. Fortnite'ın ne işi var? Neyse göstereyim. <laughs> Yok yok. Harun Tekin ikinci seviye. Nabil Dirar'ın birinci seviyesi, yani ilk seviyesi. Ozan Tufan'ın ilk seviyesi. Bu arada arkadaşlar kalitesini biraz düşürdüler. Yani artık kağıt kart, yani plastikte. Bu neymiş? Asist kralı. Çubuklu maç forması. Tam kadro. Sadık Çiftpınar'ın 5. seviyesi. Kilit oyuncu. Jason Marquez'ın 4. seviyesi. Tolga Ciğerci 1. seviyesi. Alper Potuk 3. seviyesi. Zanka 4. seviyesi. Bu 2018. Mehmet Ekici 2. seviyesi. Duran Top Ustası. Şu şeyleri göstermeyeceğim ya. Vedat Muriç platin kartı. Alper Potuk platin kartı. Max Kruse kaçıncı seviye? 3. seviye. Burada Galatasaray'ın ne işi var ya? Neyse göstereyim. Jimmy Durmaz 4. seviye. Ferdi Kadıoğlu'nun gümüş kartı, yani gümüş olanı. Volkan Demirel. Hasan Ali Kaldırım.
Victor Moses. Fenerbahçe'nin şeyi. Neyse bunu göstermiyorum. Adil Rami kimlik kartı. Vedat Muriç. İsmail Köybaşı. Hasan Ali Kaldırım. Gösterdik, gösterdik. Adil Rami. Jailson Marquez'ın kimlik kartı. Gösterdik, gösterdik. Emre Belözoğlu'nun kimlik kartı gösterdik, gösterdik. Ozan Tufan'ın platin kartı. Gösterdik şunu. Ay Adil Rami diyorum ya. Tolga Ciğerci. Yine Tolga Ciğerci. Farklı bir şey. Deniz Türüç. Gösterdik. Gösterdik, gösterdik. Mevlüt Erdinç. Kartların yarısını kaldıracağım. Gösterdik. Şunu atalım, iki tane varmış. Harun Tekin. Martin Şikertel. Clash of Clans ne arıyor burada? Max Kruse. Gösterdik. Gösterdik. İslam Slimani. Gösterdik. Serdar Aziz. Ahmet Hanköse. Kaç tane şey var ya? Ömer Bayram. Garry Rodrigues. Miha Zajc. Şu Clash of Clans'ları bir at ya. Vedat Muriç'in gümüş kartı. Emre Belözoğlu'nun altın kartı. Serdar Aziz. Serdar Aziz'in kimlik kartı. Çok az kaldı. Bunu gösterdik. Ozan Tufan. Geçilmez ikili. Harun Tekin. Hasan Ali Kaldırım.
Garry Rodrigues'in platin kartı. Luis Gustavo. Mesro ve son daha vardı, bir sürü kartım var da onları sonraki videoda açarız. Adem Büyük ve bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.